Portekizli yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo'nun imzalı formasından elde edilecek gelir depremzedelere yardım olacak.
Vediamo.
İtalya'da Atalanta forması giyen milli futbolcu Merih Demiral ülkemizde büyük kayıplara neden olan depremlerden etkilenenler için yardım kampanyası düzenliyor. Demiral sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Az önce Cristiano Ronaldo ile konuştum. Türkiye'de yaşananlara çok üzüldüğünü söyledi. Koleksiyonumdaki imzalı Ronaldo formasını açık arttırma usulüyle satışa çıkarıyoruz. Elde edilecek gelirin tamamı deprem bölgesinde kullanılmak üzere Ahbap Derneği'ne bağışlanacaktır" paylaşımını yaptı. Bu duyuruların ardından yine Twitter'dan açıklama yapan milli stoper, Juventus kaptanı Leonardo Bonucci ve Roma'nın Arjantin yıldızı Paulo Dybala'nın da kendisine ulaşarak forma göndermek istediklerini söyledi. Son olarak Atletico Madrid'de forma giyen Alvaro Morata ve Antoine Griezmann da Merih Demiral'ın kampanyasına katılarak depremzedelere yardım ulaştırmak için açık arttırmayla katkıda bulundu.